Merhabalar, birazcık sessiz konuşmak zorundayım. Bugün sizlerle beraber tabletinizde çok yer varsa onu küçültmek için yollar. PT1 ya da PT2 yapabilirim. İlk önce yani Amazon varsa, kalemim neden çalışmıyor ya? Amazon varsa silin gitsin çünkü zaten 2 ay sonra falan geliyor. Ben en son aldığımda 3 ay sonra gelmişti. Sonra buradan bir şey yapamıyorum. Burada silinebilen uygulamaları siliyoruz. Mesela biz çok gereksiz. Siz. Mesela bu silinmiyor. Mesajlar da silinmez büyük ihtimalle. Çünkü yani iki tane mesajlarım var benim. Ne halta yarıyorlar? Galaxy Shop kaldır mesela. İnternet. Bu ne? Tamam, güzel. <laughs> Ses kaydedici silinebiliyor ama benim burada bir sürü ses kaydettiğim var. O yüzden bunu silmeyeceğim. <clears throat> Bir ara dinletirim ki. Takvim siliniyor mu? Hayır, silinmiyor. Çünkü takvim gerekli. Saat takvim gibi kesin silinmez. Evet, biliyordum. Bu ne demek ya? Bu ne demek? Ha. Ekle yaptım. Tamam. Geçti oraya. <laughs> Ben neden hep bunlardan yapıyorum? Kim indirmiş ya bunu? Silelim. Ya da silmeyelim, kalsın. Annem falan indirmiştir. Bu siliniyor mu? Baktım mı? Silinmiyormuş. Bu siliniyor mu? Neyse. Kalsın o da. Kişiler mi?
Ay. Annemi kıracağım. Ekle. Kişi yok ki. <laughs> Noob. Şimdi Trendyol'unuz varsa indirin. Kalsın o. İşe yarıyor. Biz buraya bakmıştık sanki. Edit programlarınız kalabilir. Onlar pek işe yaramıyor. Şimdi ben bunu size söyledim mi bilmiyorum ama galerideki tüm gereksiz, tüm kullanmadığınız fotoğrafları silin. Silin ki yer açılsın. Bekliyorum. Tamam. Silmiş olmalısınız. Şimdi YouTube'unuza bir girin. Girebilirsek tabii ki de. Kalem bozulmuş ya. Ay bu ne be? Ay bu ne be? Allah Allah. Kaç takipçin var oğlum senin? Tamam. Olabilir. Yani. Öyle şeyler olabilir. Yeni video yükledi. O zaman mı? Yeni video atmış. Ona şey yapmış. Neyse. YouTube'unuza girin. Kitaplığınıza girin bir. Girin girin. Sizin şu yanda indirmeniz var mı? Mesela dedim. Videoyu indir. Ücretsiz dinleyin. Ücretsiz dinleyin. Basacağız. Sonra yani. Neyse. Videoyu indir. Şimdi değil de. Olmuyor. Niye olmuyor ya?
Benim arkadaşım. Neyse. Yanda indirilmiş video vesaire varsa hepsini teker teker sil. Çünkü onlar sizin ihtiyacınıza yaramayacak. Zaten yine yaparsınız. Tamam. Şimdi ayarlara giriyoruz. Girebiliyorsak sanki. Girebiliyoruz da sanki. Neyse. Aşağı doğru iniyoruz. İniyoruz. Sizin belki daha değişik olabilir. Uzaktan destek neymiş? Gerek yok. Kullanım kılavuzu var. Burada yok. Gerek yok. Ben biliyorum. Tableti kullandım kaç kere. Yani kaç yıldır beri. Genel yönetim, tarih, saat falan bu. Ay, uygulamalara giriyoruz. Zaten uygulamalarda neredeyse hepsi gereksiz. Şunu silemiyor muyuz? Boş ver. Bir bakıma depolama. Depolamaya baktığınızda 74 azalmış olacak. Şunu silelim. Silemiyor muyuz ya? Galeride 2000 hepsi. Benim şu anda biraz daha sildim. Şu kadarcık yerim var. Kuzenim bu arada. Kuzenim değil de kardeşim bu arada o. Benim şu tipsiz. Şimdi bakın bakalım depolama alanı şu anda kaç? <clears throat> Şu anda video neredeyse yok. Bir tane var. O da benim kuzenimle çektiğim bir video.
O kadar yani. Bunları kullanırsanız, yaptıklarımı yaparsanız istediğiniz kadar oyun, video, bilmem ne çekebilirsiniz. Ama uyarıyorum, fazla kaçırmayın. Tabletiniz sonra donar, bir şeyler olur. Ben Game Looker şey yapmıştım. Looker. <laughs> Looker, Looker, Looker. Bu arada Pinterest'i silemiyorum. O yüzden Pinterest zaten herkesin tabletinde olduğu gibi bende de Pinterest var. İster toplayın, ister dağınık bırakın, ister yani sizin keyfinize göre. Ama sizi seviyorum. Teşekkürler.